Hepinize merhaba arkadaşlar. Hoş geldiniz. Siz mi geldiniz? Merhaba. Arkadaşlar. Bugün arkadaşlar yeni papağan aldım. Şöyle. Baksana papağan. Arkadaşlar bu arada bu konuşmayı öğrenmiş. Yani geldiği yerde öğretmişler. Yani eğitimli papağanların olduğu bir yer var orada. Ama bu şehirde değil. Yani buradan bayağı böyle bakın. Şöyle göstereyim. Yeni bir yer yapılacak. Yani oradan tabii ben de böyle bir çukura girmiştim. O videoyu da izleyenler varsa iyi. Arkadaşlar şöyle en uzaktaki elmas yer nerede bayağı bir canavar vardı. Oradaki videoyu da çekmiştim. Oraya girip hepsini yenmiştim. Tabii köpeklerimle de. O yüzden bana erkenden geldi. Ben de onu evimin ve en güzel köşelerine koydum. İşte arkadaşlar. Yani konuşuyor güzel. Baksanıza. Bir de garip şekli var. Sanki Pokemon. Yoksa ben Pokemon mu sipariş etmiştim? O mu gelmiş? Bak bak Guguk falan diyor. Bir daha konuş bakayım. Ne be bu ya? Böb falan diyor bu ya. Vah vah papağan delirdi. Habire falan diyor bu. Baba diyor bile ya. Üf. Başımıza dert oldu desene. Bakın. Şimdi arkadaşlar Pokemon gösterisine hazır mısınız? Bakın. Arkadaşlar. Pokemon'a bakın. Ay, oh. Neyse arkadaşlar. Yumurtayı geri koyalım. Aslında Flo papağanı sana göstermeyecektim. Arkadaşlar, arkadaşlar işte böyle. Şehri yok bilmem ne böyle bir şeyler olacak gibi hissettim ben. Tuvaletimi yapıyorum. Aa, çok kötü vardı. Aa, niye pizza yedim ki ben? Aa. Oh. Vah vah bana vah vah benim halim. Bıcı bıcı yaparım. Daline mis gibi kokarım. Okey. Elimizi de ekelim şunu. Tamam çok. Arkadaşlar burada evimiz çok büyük değil. Ben bir pasta yiyeceğim. Yerirsem kusura bakma. Oh. Oh. Pastayı bitirdim. Çok doydum. Çok güzeldi. Papağan sen çıkmaya mı çalışıyorsun? Evet. Evet falan diyor ya. Evet falan deme. At gel buraya. Doğru. Gelemezsin çünkü şey var. Aa. Benim vagonumu kim çaldı? Vagon yapmıştım. Benim. Hop. Başka evimiz var mı? Bilmem ki. Arkadaşlar bu arada like atın, kanala abone olun, bildirimleri açın. Bir ara şunu oyun vardı. Ben sonra ben bir daha yeni yaptım. Hop. Eğlenceli aslında. Huhu. Ay. Ah, bacağım. Ay. Biraz zımbalama yapalım. Cumhuriyet. Bu.
Ay biz uzanalım ya. Yorulduk. Arkadaşlar uçmayı deneyeceğiz şimdi biz. Acaba kanatlarım vardı benim. Ama bir tane parçası takınca kanatlarım gitti neden? Elastik falan. Hop. Yok. Uçuyorum. Uçmuyorum. Uçuyor muyum? Oh. Arkadaşlar ne olur ne olmaz. Bir iki tane alalım. İki tane yedik. Bismillah. Oo. A. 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 O. Neyse arkadaşlar, büyücüden bir iksir almak istiyorum ben. Böyle canavarları falan trolleyip görünmezlik iksiri. Trollemek istiyorum. Setlerimi de falan hep çıkarırım. Şöyle. Şunları hep. Şöyle. Setlerimi hep çıkartırım arkadaşlar. Aslında onlar bana neyse arkadaşlar. Hop. Elmas kılıcımızla gidelim ki havalı görünelim. Çabuk çıktı, oraya nasıl sıkıştın? Nasıl becerdin sen oraya sıkışmayı? Sen bu hallere düşecek misin? Sen bu hallere düşecek uydun. Uydun. Şimdi ha şuradan büyücü. Okula gitmeyin, çok alıştım. Bir de ona vurmayacağım. Aa, Midilli. Midilli.
Oh yeah.
O yer mi? Midilli konuştu. Yok, o büyücüymüş. Büyücü. Merhaba büyücü. Korona var. Pek temas etmek istemiyorum. Merhaba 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 merhaba. Çıldırma büyücü. Ben senden bir görünmezlik iksiri istiyordum. Verir misin? Hmm, veririm. Veririm. Tabii ki veririm.
Hmm.
İyi. Tamam.
Atmış olmam lazım. Evet büyücü geldi. Hop. Görünmezlik iksiri. Tamam. Ne kadar istiyorsun büyücü? Hmm, bir otuz bin. Of. Habire bu büyücü de otuz bin alıyor. Sana yirmi bin olsun. Oh be, çok büyük indirimdi. Var ya, çok büyük indirim yaptın. Of.
Oh yeah.
on dokuz bine anlaşalım. Hmm, olur. Ee, tamam büyücü ya. Camını kıralım mı?
Oh yeah.
Yok yok, zaten masraf. Sen diyorsun. Doğru. Yok, büyücü kırmayacağım. Buyur. Para. Bir daha umarım görüşmeyiz. Puh.
Oh yeah.
Ayıp oldu azıcık. Ama neyse. Yani o kadar yani. Var ya, on bin indirim yaptı. Alt üstü sekiz dakika süren bir iksir alıyoruz kardeşim. Neyse. İçelim şunu. Tabağımın da bir ıslık çalıyor. Çok güzel. İçelim. Oo. Güzel güzel. Allah. On. Burada bir şey sandığa atayım ben. Arkadaşlar bakın görünmez oldu. Oo. Değil mi? Slime'lara bak. Neden öyle oldu? Slime'lar yok. Arkadaşlar. Slime var. Slime'lar yok. Arkadaşlar slime'lar yok. Aha. Var bir tane. Allah! Yanına gelince vuruyor ama. Tabii hisseder. Merhaba.
Puh. Görüyor musun? Hop. Üstüne atladım. O ne? Ne oluyor ya? O ne? Kanat. Bunlar ne? Evet. Hop. Görmezdim. Arkadaşlar sınıfı trolleyeceğim. Dur arkadaşlar, bir büyü yapacağım slime'lar gitsin diye. Evet, tüm slime'lar gitti.
Allah! O da ne? Kapı kendi kendine açılıp kapandı.
Aa, ben zombi.
Allah! Zombiler geldi, kaçın!
Ben geldim.
Sen kimsin?
Sizin hiç matematiğiniz yok mu?
Var, ben öğretmenim.
Hocam benim ya, benim ya, benim. Çok mu korktun? Kimsin sen? Abi bu hoca korkunca sesi inceliyor. Neden anlamıyorum.
Aa, yoksa sen Eren Demir misin?
He benim, sonunda anladınız.
Aa, göremiyoruz. Seni göremiyoruz. Evet. Evet, seni göremiyoruz.
E tabi bu benim süper gücüm. Ah. Allah Allah. Büyücü de çok para istiyor.
Ne büyücü mü? Hadi herkes görünmezlik iksiri alsın büyücüden.
Ama yirmi bin lira.
Oo, yirmi bin mi?
E tabi zenginliğin olunca öyle baka kalmazsın. Hop. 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 Bakın şimdi. İşte zenginlik dediğimiz böyle olur. Na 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 na. Na na na. Bakın zenginlik. Puh. otuz sekiz bin lira attım. Ne kadar güzel ya.
Oo, onları bana verseydin.
Niye vereyim hocam? Siz öğretmensiniz. Mesleğiniz var.
Evet doğru. Sen de
Bana ver, bana, bana. Hayır, bana. Tombuldak. Sen konuşma tombuldak. Tak tak mı? Tak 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 tak.
Neyse ben bir suçluları kontrol edeyim. Hemen saklanmışlar. Beni göremezler de.
Kapı kendi kendine açıldı. Ve kapandı. Hayır, hemen öldü. Bak terbiyesiz. Sen görünmez miydin?
Aa, dur.
Öldürdüm. Suçluyu öldürdüm.
O yüzden ben de bir suçlu sayıyorum. Ben artık bir suçluyum.
Hmm, merhaba. Bakıyorum pizzalardesin.
Sus! Vallahi de billahi de bismillahi de.
Oo!
Bak. Bana bak. Bana. Sen şimdi bittin. Allah Allah. Hop. Hop. Allah. Yanlış yere koydum. Buradan. Hop şu bir. Şu bir. Aa. Birincisini tamamladık. Heh. Şunları ya, acıktım. Kapıyı kıracağım. Güzel. Kurtulduk. Buradan nasıl çıkacağız? Kapıyı kırarak. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bu videoda görünmez olup birçok kişiyi trolledim. Ve hala görünmez tavuk. Görmüyor musun? Aa, belediye başkanının kapısı neden açık? Ne oldu? Belediye başkanının kapısı da kırık. Belediye başkanı kaçırılmış. Bir sonraki videoda belediye başkanını bulacağız. Hoşçakalın ve bay bay.